Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Ne oldu sana bugün?
Ne olmuş?
Makyajın ne oldu? Gel, gel bakayım öyle. Dur bakayım, biraz koyu mu makyaj yaptın
Sıcakladı galiba.
Evet, Nihan yaptı bugün.
acaba? Hmm, bir kapat bakayım gözünü. Anladım tatlım, geç bakalım. Evet, nerede bu düğün?
Benim de Erzincan'da bir otelde.
Erzincan'a selamlar, çok vardır Erzincanlar.
Çok selamlar.
Erzincan.
Erzincan'a selamlar.
Seni seviyoruz.
Evet, fiyatlarını alalım.
Ee, ayakkabı ve çantam yüz T L, elbisem bin T L, takılarım da yetmiş T L.
Oo. Elbisenin kendi fiyatı mı bindi yoksa sen mi bin T L yaptın?
Hayır, elbisem e, bin dört yüz T L'ydi, ben bin T L'ye aldım.
Ne kadar güzel oturmuş şu göğüs kupunun altı, şurası çok güzel oturmuş, güzel dikilmiş.
Daralttırdım.
Halbuki ipek değil yani, bu sentetik bir saten. Ona rağmen bazı kumaşlar e, böyle sentetik olduğu zaman güzel dikiş tutmuyor ama şu drapenin altındaki şu kısım var ya, jilet gibi oturmuş. Bir arkanı döner misin? Ha, arkası çok oturmamış, evet anladım. <laughs>
Daralttırdım ben bunu, e, terziye verdim.
Ayakkabılarını tekrar görebilir miyim?
Göstermesin.
Eyvah. Parmaklar fırlamış.
Ayakkabılarım otuz dokuz numara Gülşah Hanım. Çok büyüktü.
Sen...
Son bir dakikam, ben otuz altı giyiyorum. Ee, hemen aldım.
Göster bakayım nasıl otuz dokuz ya?
Gerçekten otuz dokuz.
Ha, evet. Peki niye bunu almakta direndin?
Çünkü topuk boyu olarak bu kaldıracaktı. Yani ölçüyü vermiştim ve
Anladım. Ee, elbisenin boyu biraz kısa. Yani bir santim daha uzun olabilirdi. Özellikle sağ taraf havaya kalkıyor. Çok takılırım ben öyle şeylere. Anlat.
nereden başlayayım?
Valla e, heyecanlı bir konu var bence.
Ee, şöyle oldu.
Nasıl oldu?
<laughs> Bir düğüne gitmem gerekiyordu. Çok kararsızdım. Gideyim mi, gitmeyeyim mi, gideyim mi, gitmeyeyim mi?
Hmm.
Sonrasında gitmeye karar verdim ve gittim.
Tamam. Kimin düğünüydü o?
Eski erkek arkadaşım.
Sen şaka yapıyorsun.
<laughs> Gerçekten.
Bu gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Nasıl gittin oraya?
Yani bayağı bindim arabaya.
Bir de seni davet mi etti?
Hayır, aslında şöyle... E, <laughs> yani tam olarak öyle değil.
Sen düğünü mü bastın yoksa?
E, o beni görmedi. Erkek kardeşi beni aldı içeriye. E, zaten size daha önce anlatmıştım uzun bir ilişkim vardı diye.
Evet, evet, evet. Aile istememişti.
Evet, onun düğününe gittim.
Ah ah.
E, ya görmek istedim o an, yani ben değildim yanındaki ama merak ettim nasıl olduğunu ve gittim.
Ya şaka yapıyorsun. Nasıl yüreğin dayandı?
Evet. Dayanmadı zaten çok. Hayatımda ilk defa bir insan için ağladım. Bir erkek için ilk defa. İlk ve son oldu zaten. Ee, or, yani çıktığımda iki
Kaç sene önceydi?
Yeni dört ay önce ayrılmadım.
bin, evet iki bin on sekiz.
Aa yok.
Bir olmuş yine.
Oldu, evet oldu.
Dört sene falan olmuş.
Şu an çocuğu var, evet.
Hmm.
Allah bağışlasın.
Amin.
Peki aile sizi ayırdı.
Evet.
Seni istemediler.
Evet.
Adam bunu nasıl kabul etti ya? Yani nasıl kabul etti?
Gülşah Hanım, olaylar o kadar karışık ki aslında kabul etmedi. Nişanlandılar. Ee, yani biz birlikteyken nişanladılar. Sonra biz ikimiz gittik. O nişanlıyken. <laughs> Ee, ikimiz birlikte gittik. <laughs> Evet, kaçtık gibi. Sonrasında e, ailesi çok baskı yapıyordu ona. İnanılmaz baskı yapıyordu ve e, kızla da nişanlı olduğu için hem de akrabasıydı. Ben de onları göze almak istemedim. Yani sonuçta o da bir kadındı ve nişanlanmıştı. Yani ben ona göre daha özgür bir kadındım. Belki ben ona göre daha güçlü bir kadındım ve vazgeçtim. Geri getirdim.
Sen geri getirdin.
İkna ettim, evet. Yoksa gelmek istemiyordu.
Sen mi bıraktın?
Evet, ben getirdim.
Ne yaptı peki?
Yani onu sevmediğimi düşündü tabii ki, hani vazgeçiyorsun gibi bir olay oldu ama vazgeçmedim aslında. Yani e, belki ben daha çok seviyordum. Belki ben daha çok savaştım ama o an öyle olması gerekiyordu. Hem onun iyiliği için hem de diğer tarafın iyiliği için.
Ah bu aileler.
Yani kaç kişi yanacaktı? Dedim ki ben tek başıma çıkarım bu yangından. Bıraktım.
Ah bu aileler. Çok üzücü ya. Peki o düğünden nasıl çıktın?
Girerken de erkek kardeşi beni aldı zaten. Ee, bütün herkes biliyordu.
O biliyor mu senin oraya gittiğini?
O, bir, o orada olduğumu bilmiyordu. Sonrasında tabii kardeşi söylemişti. Aradı beni sonra. Ama açmadım yani, konuşmak istemedim o andan sonra.
Evlendikten sonra.
Evet, aradım.
Ağlayasım geldi şu anda. Beni de çünkü aile istememişti. Ben tabii kocamı kaçırarak evlendim. Nasıl beni istemezsiniz diye.
Ama isterdim, onunla evlenmek isterdim. Çok isterdim.
Ya işte hayat boyu bu böyle insan içinde bir yara gibi kalıyor işte maalesef. Of Zeynep.
Ya geçti artık yani, Allah mutlu etsin. Çocuğu da olmuş. Allah analı babalı büyütsün.
Ama şimdi hayatında biri var senin.
Var, evet.
Değil mi?
Var. Evet.
Söylemiştin geçen gün. İnşallah çok mutlu olursun Zeynep'ciğim.
İnşallah hayırlısı, her şeyin, bu hayatta her şeyin hayırlısı olsun.
Ay ne kadar acayip bir durum ya.
Üzmeyen, yormayan insanlarla.
Ay şimdi o kendi yıllarımı hatırladım da. Hep mutlu ol tatlım.
İnşallah hepimiz.
Hepimiz inşallah. Evet Serdar'cığım.
Zeynep'ciğim, çok kısa bir soru sormak istiyorum.
Efendim Serdar Bey. Tabii ki.
Seninle evlenmediğine pişman mı? Öyle bir duyum aldın mı?
Yani ya şu an evli ya, konuşmak istemiyorum.
Tamam, okey.
Çünkü e,
Tabii tabii.
Tamam, okey. Kapattım konuyu.
yakışmaz, bana yakışmaz yani şu an.
Tamam, okey. Senin ne kadar güçlü bir kadın olduğunu biliyorum. Ve kendin özveri, özveride bulunmuşsun.
Doğru olan oydu o an, onu yapmam. Yani bana yakışan oydu, onu yapmak zorunda kaldım.
Her kadın yapamaz bunu. Tebrik ederim.
Belki de evlenseydi ayrılacaktı. O aileye ne kadar dayanabilir?
Mesela.
Çocuğu var diye kızı istememişler. Ne münasebet.
Saçın, makyajın, makyajını çok beğendim.
Nihancığım sağ olsun.
Ellerine sağlık Nihancığım.
Teşekkür ederim.
Elbisenin rengi çok yakışmış. Ayakkabın ve çantanın renkleri birbiriyle birebir aynı. Ben çok severim. Çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl olur Erzincan'da düğünler ve kim ol- kim olarak gidiyorsun? Arkadaşının mı? A- En yakın akraban?
Teyzemin kızı dedim.
Teyzenin kızı.
Aslında şöyle, ben hiç gitmedim Erzincan'a. E, hiç de bilmiyorum ama e,
Bilirsin canım ailenden, akrabalarından, fotoğraflardan.
babam da altı yaşında büyük Erzincan depreminden sonra İstanbul'a geliyorlar. Ondan sonra o da hiç gitmemiş. E, hani böyle bizim de gitme şansımız olmadı hiç. Ama ben dün araştırdım biraz, böyle baktım, düğünleri falan izledim.
Hı hı.
E, hepsi böyle çok şık ve sürekli yavaş halay dedikleri bir olay var.
Tamam.
Oradan başlayıp çok hızlanıyorlar ve davul zurna çok meşhur.
Ve kırmızı.
Evet, hep canlı renkler, böyle bir gösteriş <laughs> böyle. Böyle.
Evet, güzel. Renk sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Bence de güzel olur e, Erzincan düğünleri. Çünkü benim de izlediğim videolar var sosyal medyada. Hatta takılır kalırım yani o halayları izlemeye. Bayağı e, eğlenceli oluyor. Kalabalık oluyor.
Evet, çok kalabalık oluyor.
Bayağı sizde de çok takı filan takılıyor.
Biz de kalabalığız, evet.
Evet. Ee, şöyle eteğinin pillerini beğenmedim. Düşüşünü beğenmedim. Bitiş şekli. Ayakkabını tekrar göster. Büyük ayakkabı giydin sen değil mi?
Evet.
Boyunu kaldırmak için büyük giydin, e, katlandın.
Evet, mecbur.
Keşke e, hiç bu sancıya girmeseydin. Çünkü sen yürürken eteğin çok kötü görünüyordu. Daha yere yapıştıracak seni. Daha kısa topuklu, daha şık bir şey giyseydin keşke. Daha güzel görünürdün kesinlikle. Hani hiç ısrar etmeseydin bu ayakkabıyı giymekte. Zaten ayakkabının, çantanın rengini de ben beğenmedim. Ama elbisenin rengi sana, tenine çok yakışmış. Aksesuarların da iyi. Makyajın da çok güzel olmuş. Ama ben sende dudağını renkli yaptığın zaman çok seviyorum. Daha gösteriyor. Farkındaysan kamera e, televizyonda izlerken biz renk açılıyor, bayağı açılıyor. Bence ona biraz daha dikkat et.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ne haber kızım?
Teşekkür ederim Uğurkan Bey, siz?
Sağ ol. Gayet iyiyim. Teşekkür ediyorum. Benim derdim ayakkabınla.
Benim de onlar.
Yani Üç numara bir de büyük almışsın ya. Bu model olma. Bu mod- İlle bu modele niye yırtındın kaldın ki be kızım?
Mecbur kaldım. Şöyle oldu, e, aslında son dakikalarımda, yani son bir dakikam falandı, girdim. Hemen e, ilk topuklu, ilk büyük topukluya koştum ki çünkü biliyordum eğer boyda yere sürünseydi siz diyecektiniz ki beni tanımıyor musun artık, nasıl bu boyla gelirsin?
Şimdi bak, bu kumaşta yere sürünmesi çok kötü gösterirdi.
O yüzden.
Oradaki kumaşta yere sürünmesi o kadar rahatsız etmedi beni aslında. Ama yani biraz da şey kalmış, biraz kısa da kalmış. Neyse.
Evet işte kaldırması için ilk elime geleni aldım ve çıktım.
Burada en beğendiğim şey ne biliyor musun sen de? Söyleyeyim, arkadaşlarım hep söylediler zaten, suratın, makyajın, saçların falan. Nihan çok güzel bir makyaj yapmış size. Şimdi ben set sevmem. Kolye, küpe pek sevmem. Ya kolye tam takılsın isterim ya küpe takılsın. Onu o kadar güzel ayarlamışsın ki o küpenin boyutu, sarkıklığı, o kolyenin boynunla göğüs arasındaki orantısı beni hiç rahatsız etmedi. Ve arkadaşlarım konuşurken senin o özelliğine hayran hayran bakıyordum. Aferin. Bunu bilinçli mi yaptı yoksa tesadüfi mi yaptı? Sormayacağım, <laughs> sormayacağım. Ama işte bu set taktığın zaman, bu şekilde kullandığın zaman hiçbir şekilde kimseyi rahatsız etmiyor. Gülşah'ım, ah, puan veriyoruz.
Evet. Zeynep'ciğim ayakkabı ve çantadan gitti. Dört.
Teşekkür ederim.
Zeynep'ciğim. Beş.
Teşekkür ederim.
Üç Zeynep.
Teşekkür ederim.
Dört kız.
Teşekkür ederim.